Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni farklı bir oyun videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Araba yarış videosuyla karşınızdayım bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Car Parking e, üç D adında bir oyun oynayacağız. E, Car Parking'in ismi ama bu farklı bir oyun arkadaşlar. O başka yapımcıdan yaptığı bir oyun galiba. E, başlangıç noktası. E, bunu bana Hilmi önerdi arkadaşlar. Ya ben bu oyunu biliyordum, daha önce indirmemiştim, görmüştüm sadece. E, demişti hani böyle bir oyun var. Daha, dün de de oynayak dediğimde ben biraz kötüydüm açıkçası. Bugün de oynamak nasıl oldu, bir yandan da video çekelim dedik. E, şimdi şey yapacağız. E, şu anda aynı serverda oynuyoruz. Yani e, bu oyunu ilk kez oynuyorum. İlk kez aynı serverda oynuyoruz, öyle söyleyeyim yani. E, şöyle sesi en düşüğe alayım. Hatta ayarlardan da. Şöyle. Aynen. Şöyle biraz daha düşüreyim hatta sesi. Tamam. Güzel. Şimdi şuraya bir gelelim abi. Pist zamanı başlat diyor. Pist zamanı başlat ne dediğini bilmiyorum ama şuraya geliriz. Hemen kornamızı çalalım abi. Korna nasıl çalınıyor da. Belki açabiliriz izledikten sonra beni sakatmıyor kanalda. Severseniz abone olmayı unutmayın. Hilmi gelsin bakalım. Şöyle. Şöyle dur bakalım. Heh, gel lan gel. Nereye gidiyorsun? Oradan başlatalım. Tamam hadi dur. Dur. Biraz öne gel. Tamam. Şimdi arkadaşlar yarış yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Benim şu an... La oğlum korna bastı, hiç farkında değilim. Benim şu an araba arkadaşlar Stage üç. Yani e, stok paket değil. Normal stok paket olarak geliyor ama stage e, arkadaşlar e, kodlar falan var. O şekilde hani araba alıyorsunuz falan, böyle para alıyorsunuz. Böyle belli kodlar a, falan verdiğim bana. Şu an bu Supra aldım. Şu an zaten Supra'yı görüyorsunuz. Supra sürüyoruz. O da Hilmi'de de şu an Supra var. Supra M K dört. Eee... Şu an benim şu şu Supra, yani şu an gördüğünüz benim bu Supra full paket yani hani e, motoru falan her şey full. E, Hilmi arkamda geliyor abi, o yüzden hiç yavaşlamayalım abi, dip gaz. Şu an full basıyorum. Şu an araba iki yüz elliyi gördü mü? Hemen hemen gördü. Yani iki yüz elliyi şu anda gördü. Şöyle abi manevra almamız lazım. Ananı avradına. Oo Hilmi beni geçti. Of. Hilmi beni geçti arkadaşlar. Ulan Hilmi ulan. Ulan Hilmi ulan. Şöyle sağ sinyalleri falan da yapabiliyoruz. Her şey yapabiliyoruz galiba. Oyunda yine bayağı bir şey var. Ee, kaç tur bilmiyorum herhalde ama bir tane tur geçtiği için Hilmi şu anda kazandı. Orada ben salak gibi kazandım. Dur dur Hilmi'yi geçtim. Hilmi o vay terbiyesiz. Ulan beni uçurdu adam ya. Nereye gittim abi? Ya abi ben başlangıç noktasına geri dönerim. Şu an ben kazandım. Ben şu an kazandım. Eee o nerede bilmiyorum. <laughs> Vallahi o nerede bilmiyorum. Hilmi nerede bilmiyorum. Genişletebiliyor muyuz artık? Heh.
Hilmi nerede? Allah Hilmi'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Abi bak orada çakallık yaptı. Tam ben geliyordum, sağdan vurdu bana. Neyse. Gelsin abi. Ee, bekleyelim. Ya bu videodan full hani Hilmi ile bu şekilde oynayacağız. Bir şeyler yapacağız. Yarış falan yapacağız böyle. Zaten çok uzun bir video olmaz gibime geliyor. Ee, gel bakalım. Yani normal car parking'den biraz daha tabii ki o kadar, yani onun kadar kalite değil. Ee, yani mesela bir yere çarptığında araba hasar almıyor mesela. O tabii onu yapması çok zor bir şey ama. E, ama ben şunu fark ettim. Normal car parking'den daha iyi hızlanması falan var. Yani arabalar daha iyi hızlanıyor. Normal car parking'de çok böyle nasıl yapmacık hızlanıyordu. Bayağı yapmacık hızlanıyordu. O da kötü oluyordu. E, şimdi ben Hilmi'ye yetişmeye çalışıyorum. Hilmi arkamdan geliyor herhalde. Ben şöyle bir tur atayım. Açıkçası söyleyeyim, canım tur atmak istedi yani. Şöyle tur atalım abi. Abi çok güzel döndük. Hadi be. Arabaya hasar versin bu arada, sohbet falan de. Oğlum birileri girdi lan. Abi. Bunlar kim ya? Abi server'a böyle başkaları mı girdi, ben anlamadım. Biz belli bir şifre kurduk arkadaşlar. O şifreyi girenler sadece gelebiliyor. Yarışa gelen var mı? Tamam Ege'ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Şu an server'a başkaları girdi arkadaşlar. Sürpriz bir şey yaşandı. Ee, bu server'a nasıl geldi? Selam gençlik, aleyküm selam diyeyim bana da bunlar nasıl bu server'a girdi hiç anlamadım. Aleyküm selam. Kanal adı falan diyorlar. Abi çok garip ya. Bunlar kim abi? At şunu server'dan ya. Hilmi atsa ya bunlar server'dan. Neyse arkadaşlar, ama haritada sadece Hilmi gözüküyor. Oğlum defolun gidin mi desem, neyse neyse demeyeyim arkadaşlar. Neyse adamlar gelmiş o kadar. De bunlar nasıl geldi? Rastgele mi tutturup geldi bir iki üç dört beş gibi, ben anlamadım ki. Ama o kadar server'ın arasına gidip bizim buluyor. Bunlar nasıl girdi gerçekten bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ama şu an sadece Hilmi gözüküyor server'da. Şöyle D'ye çekelim. Ee, Hilmi nerede abi? Hilmi'ye ben bir e, gideyim. Bunlar ne abi? Bunlar hangi kafa ya? Hilmi şunları attıysam atabiliyor mu acaba ya? Ya ben bunları atsa at, atacağım arkadaşlar ya. Özel Hilmi'ye yazabiliyoruz mu acaba? Hayır, genel yazmak istemiyorum. Hilmi'ye yazacağım ama Hilmi diye geçmiyor ki Hilmi'nin ismi oyunda. Benim de öyle geçmiyor. Ee, ama geçiyor ama server'ın ismi Hilmi. Hilmi at şunları yaz, az yazacağım. Bunlar kim abi? Bunlar nasıl girdi server'a ya?
At şunları, gözünü seveyim ya. Ben şu an hiçbir şey anlamadım. Nasıl bunlar server'a girdi gerçekten anlamadım. Vallahi. Vallahi chat akıyor, nasıl girdi ben anlamadım yani. Gerçekten anlamadım. Vallahi hiç hoş bulmadınız ya, ben anlamadım. Neyse. Ben Hilmi'yi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hilmi neredesin? Hilmi. Tamam, Hilmi'yi buldum. Ya ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Aradı şimdi. Dedim hani o nerede, haritaya bakmıyor herhalde, o haritada fark etmiyor beni de. İşte dedim hani server'ı başkaları falan ele geçirdi. O da şey dedi hani e, onunla alakası yok falan dedi herhalde. Bunlar şu anki serverda değil, başka serverda herhalde onlar. Bir anlamadım. Olayı çözemedim, şu an bizim serverda değiller galiba. Tam anlamadım. Hilmi'yi de bulduyduk ama. Vallahi Hilmi'yi bulduydum daha demin ya. Hilmi'yi bulduydum arkadaşlar. iki yüz elli. Hilmi neredesin? Tüh, dönemedim. Aa ben tam Hilmi... Arkadaşlar biz tam Hilmi'yi bulmadık mıydık? Biz siz videoda bir ba- baksanıza tekrardan. Biz tam Hilmi'yi bulduk. Hilmi o anda aradı gitti vallahi. Hilmi bir anda yok oldu. Neyse ben Hilmi'yi tekrardan bulurum. Hilmi neredesin? Hilmi. Nerede abi bu? <clears throat> Şu anda bulamıyorum Hilmi'yi. Ama Hilmi'yi biz tam bulduyduk ki Hilmi kaçtı gitti ya. Vallahi Hilmi'yi şu an bulamıyorum. Arkadaşlar Hilmi'yi biz bulamıyoruz şu an ya. Vallahi şu an bakıyorum da Hilmi'ye. Hilmi yok vallahi. Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben bu Hilmi'yi bir arayayım. Geleyim. Nerede bu Hilmi? Ben anlamadım arkadaş vallahi. Oğlum bu Hilmi nerede ya? Biz bulduyduk. Neyse arkadaşlar ben bu Hilmi'yi bulmaya... Biraz bu arada videoda hani onu ararken sessiz kalmış olabilirim. Bu, e, onun da sebebi şu. Arkadaş hastayım yani. Dünden ben her dün yılbaşında bir şey oldu. Biz bir yere gittiydik. Orada bir soğuktu, ormanlık bölgeydi yani. Piknik için gitmiştik. Orada herhalde rüzgar vardı bayağı bir soğuk. Ondan çarpmış. Dün ben daha kötüydüm. Aa Hilmi'yi bulduk, tam kesmeye gerek kalmadı. Ee, dün ondan ben çar yılbaşı günü daha doğrusu ben çarpıldım onda herhalde.
Dün daha kötüydüm. Hatta sabah da kötüydüm. Şu an iyiyim. Ee, o yüzden hani biraz daha sessiz hani kalabilirim yani. Biraz sessiz kaldım yüksek ihtimalle çünkü. Şimdi Hilmi geldi. Heh, gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Nerede bu? Neredesin abi? Hilmi'ye bakalım şimdi yarış yapalım arkadaşlar. Gel gel. Lan o hayvan dur öyle değil. Tamam şöyle gel. Oğlum yavaş yavaş. Ya bu Hilmi de bana çarpmak için yer arıyor arkadaş. Gel şöyle soluma. Soluma gel. Heh, gel bakalım. Şimdi arkadaşlar Hilmi'yle tekrar yarışacağız. Şimdi ben kazanırım gibi geliyor. Çünkü ben biraz daha alıştım kontrollere. Hadi bakalım. Oğlum bana niye sürekli çarpma amacındasın? Hadi hadi. Başladık. Allah. Arkadaşlar o biraz daha korna erken bastı ama biz başladık. Hadi bakalım. Şu anda full gaz gidiyoruz. Şöyle döndük. Şöyle işte bu. Tamam şu anda iyi izleyen oyun biraz kasmaya başladı. Onun da sebebini anlamadım. Neden şu an oyun kasıyor abi? Şu oyun neden kasıyor? Allah. Ağza vurduk abi arabanın. Hilmi şu anda nerede bilmiyorum. Hilmi geliyor arkamdan galiba. Vallahi Hilmi şu an tünele girdi. Geliyor geliyor geliyor. Hiç, hiç arkamıza bakmayalım. Aa şu an benim arkamda. Geliyor geliyor. Hiç bakmayalım arkamıza. İnşallah bir yerde takılır da. Abi daha deminki maç zaten ne oldu anlamadım ben. Bir yerden sonra arabadan ben kontrol niye kaybediyorum arkadaş ya? Vallahi geliyor şu anda. Bas abi bas abi. yüz yetmiş iki yüz. Bas geliyor arkamızdan. Vallahi geliyor arkadaşlar. Bas. Bas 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 geliyor. Arkadaşlar şu an biz bundan kaçacağız. Tamam Hilmi'yi ben bu sefer yendim gibi ya. Oğlum basacak işlemiyormuş ya la. Ben basacak yaparak arabayı durdurur sanıyorum. Gerçi iki yüz elli üç yüze giderken ne basacak bahsediyor. Sanki yüz elli ile gidiyor da basacak basacak yapacağız. Abi ve ben Hilmi'yi bu sefer geçtim abi. Evet, Hilmi'yi ben bu sefer geçtim. Hilmi'yi bu sefer geçtim hadi bakalım. Daha deminki maç o beni yenmişti yüksek ihtimal yani. Ne oldu belli değildi gerçi orada ama. Nereye gidiyor oğlum, ben yendim bile. Nereye gidiyor abi adam? Hilmi hala maçlıyı sanıyor galiba. Oğlum ben yendim. Acaba biraz daha mı yense? Neyse ama ya bir kere yendik.
Yani geldi zaten. Ee, şimdi ne yapalım seninle? Ee, videoda zaten on iki dakika olmuş abi. Şöyle birazcık şöyle birazcık turlayalım. Birazcık el freni çekelim. Son bir yarış daha mı istiyorsun? Tamam. Hadi son bir yarışta. Nereye gidiyorsun oğlum? Ya ben başlama dedim ki adam gibi. Ben bu arada stage üç olduğu için arkadaşlar Hilmi'yi çok rahatlıkla geçiyorum. Üstelik de Hilmi'nin stok şu an araba. Yani ya da stage iki falan stage üç olsa zaten eşit gideriz de stage iki veya bir falan veya stok yani. Onu direkt geçtiğime göre <clears throat> direkt geçiyorum yani. Hiç hani zorlanmıyor araba, benim araba. Yoksa ikimizin de arabası Supra. Yani ikimizin de arabası aynı araba olduğu için hani bir fark var ama. Ee, şöyle abi frenle. Ulan nasıl bir vuruştu arkadaş. Neyse bak geliyorum lan peşinden. Ha o da takıldı Allah. Şöyle bası tutunca da olmuyor ki. Şöyle arkadaşlar dörtlüleri yakalım mı hatta? Allah ne yaptım? Şöyle dörtlüleri yaka yaka gideceğim. iki yüz seksen üç, üç yüz basıyor araba. O araba çok üç yüz basıyor, manyak ya. Şöyle frenleyelim. Sonra insan gibi gidemiyor araba. Bir yerlere çarpıyoruz. Allah. Burada arkadaşlar geliyor. Hilmi şu an benim var ya totomda totomda. Hilmi şu an benim totomda ama düştü ve arkadaşlar. Evet vallahi Hilmi yine düştü abi. Ama geliyor, hadi biraz daha yarışalım. Hatta bir tur daha. Yani bu da son tur olsun artık. Bu da son tur olsun abi. Ee, abi bir yere tak. Uy, sıfır geçtim ben. Vallahi sıfır geçtim. Geliyor şu anda peşimde. Abi bas araba, bas araba. Bir de bu yarış oyunlarında öyle hani hız göstergesi aslında böyle turu yani nasıl söyleyeyim hani gözlü böyle hani kandırıyor ki hani normal yüz elli iki yüze giderken sanki elli altmışa gidiyorsunuz gibi, yetmişe gidiyorsunuz, seksenle gidiyorsunuz gibi. Yani normal yarış ama yarış oyunlarında tabii yani biraz daha akıcı oluyor ya. O yüzden daha hani az gidiyor gibi. Evet, şu anda geldi. Aslında tam tersi olması gerekmez mi bilmiyorum. Artık ona ee, oyunu yapanlar karar versin yani, ben bilmiyorum onu o kadarını. Yani şeridin içine gelince şu direksiyon ortaları delik ya, bak direkt böyle beyazlık gözüküyor. O da değişik tabi. Ara gaz mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz şu an biz? Oo. Ya tabi böyle direkt vurup hemen kontrolü ele alınca şey oluyor, direkt hani kontrolü ele alıyoruz. Böyle yalnız fren yapınca egzoz patlatıyoruz. Oo. Egzoz patlatıyoruz. Bak o güzelmiş. Güzel güzel. Tamam gel gel videoyu bitiriyorum gel. Videoyu bitiriyorum abi. Bence gayet o kadar uzun olmuyor. Gayet güzel videoda. Gel videoyu bitiriyorum.
Yazayım. Geri gelir inşallah. <clears throat> Evet, şu dörtlüyü de kapatak. Ustalar uzunlar falan sisler diyor. Bu arada arabanın farları da arkadaşlar şöyle mavi. Gerçi mavi yapmamışım onu ben kara tam şey yapmamışım, seçmemişim ama. Evet, farlar. Neyse, gelsin Hilmi. Geliyor mu? Hilmi hala yarışta mı abi, gözünü seveyim ya. Valla. Neyse arkadaşlar, ben videoyu yavaştan bitiriyorum derken Hilmi de zaten aynen geri dönüyor galiba. Galiba Hilmi de geri dönüyor. Aynen geri döndü. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Böyle Hilmi'yle de işte böyle bir video çekmiş olduk. Güzeldi. Ee, böyle Supra'larla yarış yaptık falan filan. Bayağı iyiydi. Ee, güzel video olduğunu düşünüyorum. Hilmi ne yapıyorsun? Hilmi de, Hilmi de size herhalde görüşürüz de. Bu da görüşürüz de, dediği de, demek oluyor herhalde onun dilinde. Ben anlamadım. Araba dilinde öyle oluyor herhalde. Görüşürüz demek istiyor. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala severseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hop şöyle drift yapalım. Araba inmesi yok değil mi? Bunda sadece arabayı sürüyoruz. Ve bay bay.